Bugünlere tabii ki kolay gelinmedi. iki bin dört yılında Savunma Sanayi İstişare Kurulu'nda stratejik kapsamda hangi ürünlerin üretilmesi gerektiği konusunda siyaset çok ciddi anlamda konunun üzerine eğilip karar aldığında hemen arkasında Cumhuriyet mitinglerinin düzenlendiğini görüyoruz. Yani bunlar bununla direkt alakalı değil ama parametrelerinden bir tanesi. Türkiye'nin bu alanda ortaya koyduğu mücadelelerin akamete uğratılması için on beş Temmuz'da nasıl saldırdıklarını hep birlikte gördük. Birçok takozun ortaya koyulduğu savunma sanayinin önemli şirketlerinin yöneticileri bizzat dile getiriyor. SİHA uçuracaksınız, pisti vermiyor. Bunlar bizzat konuşuldu ekranlarda ve bu konuya dair tek kelam itiraz edilmediği için söylüyorum. Tabii ki bu konulara kolay gelinmedi ama hala tehlike bitmiş değil. Yani Sayın Cumhurbaşkanımız bu konuyla ilgili ihtiyatlı bir cümle kurmuş olabilir ama yani Şakir Zümre Avrupa'nın üretmiş olduğundan daha kalitelisini üretiyordu. Kendisini İş Bankası'na kumbara ve soba üretirken buldu. Şimdi bunları gördük. Nuri Killigil Haliç'teki tersanesinde o döneme göre birçok Avrupa devletinden daha üstün nitelikte şeyler üretiyordu. Ama bir gün geldik ki patlama sonrasında bu da Killigil'in vücudundan arta kalanlardır denilen bir şey bulunamadığı için şu kadarcık bir tabutun içinde defnedildi. Türkiye'de savunma sanayisine gönül verenler Vecihi Hürkuş gibi Yeşilçam tarafından komedi objesi haline getirildi. E şimdi aynı şeyleri biz iki binli yıllarda da gördük. Örneklerini verdim. Tehlike hala bitmiş gitmiş değil. Bakın ben bununla ilgili şunu söylemek istiyorum. Türkiye'de bir hava savunma sanayi, hava savunması alanında bir çelik kubbe. Dün ben de törendeydim, T R T Haber'deydik. Bir kelam etmeyenler var. Oysa bunlar Türkiye'de savunma sanayi alanında en ufak bir işler rayında gitmediğinde çok üst perdeden, çok bilen edalarla, bunlar çünkü yurt dışında falan eğitim gördüğü için bu sebepten söyledikleri altın kadar kıymetli zannedilen adamlar dört yüz altmış milyon dolarlık Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin en önemli ihtiyaçlarından olan hava savunma sistemindeki eksiklikler gideriliyor. Çıt yok. Birileri de diyor ki çok geç kaldınız. E sağ ol, yetmiş beş yıldır yapsaydınız. Almanlar ikinci Dünya Savaşı'nda V iki bombalarını kullandığından bu yana hava savunma sistemi çok önemli.
Komutanım, bir de utanmadan sıkılmadan bölüyorum sizi, kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Cumhurbaşkanlığı külliyesini korumak için bu hava savunma sistemlerin yapıl yani böyle bir
E tabii canım, tabii ki. Tabii ki daha bir sürü çoğaltabiliriz. Mesela ben sosyal medyamda paylaştım. Hava savunma sistemi vatandaşlarımı koruyacak, yandaşlarımı koruyacak. Küçük dil, küçük dilinizi yutarsınız.
Herkesi koruyacak kardeşim yani.
Olur mu? seksen beş milyon vatan evladının tamamını koruyacak.
seksen beş milyon vatan evladını koruyacak.
Ne demek? Ne münasebet yani. Şimdi dolayısıyla şunu söylemek istiyorum. Bugünlere kolay gelinmedi.